Geçen hafta, daha doğrusu 2 gün önce favicon nedir, nasıl favicon yapılır bu konuda bir yazı yazmıştım. Video olarak da nasıl favicon yapacağınızı anlatmıştım. Şimdi bu yazımızda hareketli favicon konusuna değineceğim. Gene bu konuda Photoshop'u kullanacağız. Photoshop'ta animasyon özelliğini kullanacağız. Bunun için Windows'dan animasyonu aktif etmemiz yeterli. Burada bir timeline'ımız var. Hareketli görüntülerimiz burada yer alacak. Yine ikonumuzu alalım. Kullanacağımız ikonu. Biraz fazla büyük küçülttük. Şimdi diyelim ki birinci ikonumuz kırmızı. İkinci ikonumuz da mavi olsun. Renk değiştirelim bunu. Böyle bir mavi olsun. Şimdi iki ikon arasında geçiş yapacak ama timeline'ımızda sırasıyla işlemleri yapmak zorundayız. Hepsini bir arada yaparsak birinci hücremizde, yani birinci karemizde hepsi gözükecektir. Önce gözükmesini istemediklerimizi kapatıyoruz. Bir süre verelim. 2 milisaniye, yani 2 salise. Yeni bir yer daha açtıktan sonra birincisini kapatıyoruz. Bu kez ikincisini aktif ediyoruz. Gördüğünüz gibi timeline'ımızdaki karelerde birincisinde kırmızı, ikincisinde mavi gözükmekte. Eğer kareler arasında dolaştırırken, biraz da Photoshop'umuz ağır, size zor gösteriyorum, kusura bakmayın. Karelerimizin arasında dolaşırken layer'daki seçimlerinde değiştiğini göreceksiniz. Bakın mavi kısmı aktif oldu. O yüzden bu animasyonda, Photoshop animasyonlarında ilk önce bütün nesnelerimizi burada layer'da hazırlamamız lazım. Misal 100 tane layer'a ihtiyacımız var ise, yani nesneye, 100'ünü de ilk başta hazırlayalım. Sonra animasyonumuza geçelim. Yoksa çok karışıklık çıkar. Atıyorum 18. animasyonda 30'da gözükmesi gereken bir simge ortaya belir verir. Dengeyi bozar. Şimdi çalıştıralım. Şu an gördüğünüz gibi mavi kırmızı arasında şurada gidip geliyor. Hareketli bir ikonumuz oldu. Hatta bunu istersek geçiş de verebiliriz. Yani ikisini seçip burada motion dediğimiz bir şey var.
Kaç karede oynayacak? 5 karede. Bu sayıyı artırabilirsiniz. 5 kare 5 milisaniyede, pardon, 2 çarpı 5 yaparsak 1 saniye içinde geçiş yapmış olacak. OK dedikten sonra bize buradan 1 saniyelik yaklaşık bir geçiş efekti oluşturdu. Şimdi tekrar çalıştıralım. Bu kez daha yumuşak bir şekilde geçiş yapacak. Hatta biraz daha süreleri düşürelim. Bu arada tümünün süresini düşürmek için bir tanesini tıklayıp Shift tuşuna basılı tutarak en sonuncusuna tıklıyoruz. Tümünü seçili hale getirip herhangi birinin üzerine sağ tıklıyoruz. Bir saliseye indirdim ben şu an süreyi. Biraz daha akıcı olsun diye. Şu an bakın biraz daha akıcı. İşte hatta altına birincisine gelip alt tarafına bir beyaz zemin atıp daha net gözükmesini sağlayabiliriz. Şimdi bir daha oynatalım. Gördüğünüz gibi daha güzel gözüküyor. Hatta süreyi biraz daha kısaltalım. Yine bunun için bu kez Other'ı kullanacağız. Şuraya 0 verip 5 verelim. Bir salisenin de altına ineceğiz. Yarım salise. Şimdi daha da hızlı dönecek döngümüz. Şu anda GIF'imizin formatı hazır. Şu beyaz zemini silip transparan olmasını sağlayalım. Kaydederken yine File, Save as for Web. Buradan format türünü GIF olarak seçeceğiz. Transparan olarak seçelim. Böylelikle her yerde şurada gördüğünüz gibi daha şeffaf durur arka bölümü. Şimdi GIF olarak kaydedelim. Bir tane klasör açalım. Bir deneme yapacağız burada. Hareketli ikon diyelim biz buna. Favicon yerine hareketli ikon diyelim. Kaydettik. Şimdi hareketli faviconumuzu oluşturduktan sonra bunu bir koda dökerek denemesini yapalım. Bir tane not defteri açalım. Buna bir indeks ismi vereyim. Burada bir denemesini yapalım kod ekleyerek. Not defterinde bunu açarak kodumuzu ekleyebiliriz. Link rel çift tırnak ikon, linkimizi vereceğiz. Harekette link derken yani GIF'imizin tam ismini eklememiz lazım. Bunun için href'ten ekleyeceğiz.
Type image slash gif yazacağız. Çift tırnağı kapatıp dosyamızı kaydedelim. Şimdi bunu bir açıp testini yapalım. Gördüğünüz gibi artık hareketli faviconumuz hazır durumda. Çok hızlı bir şekilde vermişiz tabi biraz. Photoshop üstünde biraz yavaş gözüküyordu ama burada daha hızlı gözüküyor. Bu süreleri biraz daha kısa tutabiliriz demek ki.